Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta yüzdeler konusunu görmüştük. Şimdi de bu konuyla ilgili çok güzel sorular çözeceğiz ve konumuzu iyice pekiştireceğiz. Bu soruları Arı Yayınları'nın Matematik Atölyem kitabından aldım. Kendilerine teşekkür ediyoruz ve hemen derse başlıyoruz arkadaşlar. Aşağıda verilen sayıların istenen yüzdeleri kadarını bulunuz diyor. Bakın ne diyor sayımıza? üç yüzün yüzde kırkı. Biz bunu nasıl öğrendik değerli öğrenci arkadaşım? üç yüz ile bu yüzde kırkı da kesir haline çeviriyorduk. Bakın şu şekilde yüzde kırk olarak. Bu üç yüz ile yüzü bölüyordum. Hemen böleyim. Hocam üç yüzü yüze bölersem üç yapar. Yazdım. Bulduğum sonucu da bu payla çarpıyordum. Çarpı kırk diyorum ve cevabımı hesaplamış oluyorum arkadaşlar. Ne yapıyordum bak? Bu çokluğumu, bu yüzdeyi öncelikle kesire çeviriyordum. Bu çokluğu da kesrin paydasına bölüp payı ile çarpıyordum. İşi bitiriyordum. Hemen şuna bakalım. altı yüzün yüzde yirmi beşi. Bakın ben size kısa yolda öğretmiştim bazı şeylerle ilgili. Mesela yüzde yirmi beş dediği zaman ne yapıyorduk? dörde bölüyorduk direkt sayımızı. altı yüzü dörde böl demek bu. E altı yüzü de dörde bölersem eğer cevabım ne olacaktır? yüz elli. Ha isterseniz hocam ben bu kısa yolu hatırlamıyorum dersen altı yüzü yazdın çokluğumuzu. yüzde yirmi beşi de çevirdin kesire yüzde yirmi beş olarak. Bak bu altı yüz ile yüzü birbirine böldün. Ne çıkar? altı çıkar. Bu altı ile de yirmi beşi çarptım bak buradaki kesrin payını. Yine aynı sonuca ulaşırsın değerli öğrenci arkadaşım yüz elliye. Sakın korkma. Ama eğer ki kısa yolu hatırlıyorsan senin için en iyisi o olacaktır. Hemen geçiyoruz yeni sorulara. Evet, ellinin yüzde kırkı diyor. Hemen bakın bunları da hesaplayalım. yüzde kırkı öncelikle çevirdim. ellinin yüzde kırkı. Bakın elliyi de yazdım buraya. E hocam ben burada elli ile yüzü bölemiyorum. E böyle durumlarda ne yapacağız değerli öğrenci arkadaşım? Hemen sadeleştirme yapacağız kesrimizde. Bak birer tane sıfırımızı sildik. E şimdi elliyi ona bölebilir misin? Evet. elliyi ona bölersem beş çıkar. E bu beş ile de bu dördü çarparım. beş kere dört yirmi. Hocam bitti. ellinin yüzde kırkı demek ki neymiş? yirmi yapıyormuş. İş bitiyor. Hemen şunu da yapalım bakın. Aynı şekilde yetmişimi yazdım. yüzde otuz ne demek? Hocam bu demek. E yetmişi yüze bölemeyeceğim için hemen ne yapıyorum bak? Sadeleştirme yapıyorum. Şöyle birer sıfır attım. yetmişi ona bölersem yedi. üç ile çarparsam yirmi bir cevabına ulaşıyorum. Demek ki bu yetmişin yüzde otuzu ne yapıyormuş? yirmi bir yapıyormuş. Bu şekilde sorularımı çözüyordum. Eğer ki bölünmüyorsa sadeleştir, işi bitir. Hemen şuna bakalım. <clears throat> altı yüzün yüzde yirmi fazlası kaçtır diyor. Bakın bu sefer artık direkt yüzde yirmisini sormuyor. Dikkat edelim. Öncelikle altı yüzün yüzde yirmisini bulmak için. Bak bunu da göstermiştim sanırım derste. yüzde yirmi demek için, yüzde yirmiyi hesaplamak için bir sayının beşe bölmemiz gerekiyor. E bu direkt altı yüzü ben beşe bölersem, isterseniz şöyle bir kenarda böleyim. Ben zihinden bölüyorum ama sizin kafanız karışmasın diye. Bakın bir kere beş beş. Hem de bölme işlemini bir daha hatırlamış olalım. sıfıra indirdim. iki, iki kere beş on. Çıkardım sıfır, sıfır. Şu en sondaki sıfırı da buraya attım. Bu işi bitirdim. yüz yirmi. Şimdi bakın size altı yüzün yüzde yirmisi dediğinde beşe böldük. yüz yirmi olarak hesapladık. Güzel. Ama ne diyor sana? yüzde yirmi fazlası kaçtır? Yani diyor ki sana bu altı yüzün üstüne bir de bu altı yüzün yüzde yirmisini, yani bu bulduğun yüz yirmiyi ekle diyor fazlası dediğin için. Eğer ki eklersek cevabımız ne olacaktır? yedi yüz yirmi olacaktır. Bakın özellikle bu tarz sorular mesela hani bir ürüne zam geldiği zaman falan çok karşımıza çıkacak. O yüzden bu mantığı iyi anlamamız lazım, şu fazlası olayını. Bakın beş yüzün yüzde kırk fazlası. Önce beş yüzün yüzde kırkını hesaplayalım. Hocam beş yüzü yazdım. yüzde kırkı da kesire çevirdim. E bu beş yüzü yüze bölersem beş yapar. Şurada hesaplıyorum bak beş böldüm. E bununla da payı çarpıyordum. beş çarpı kırk eşittir iki yüz yapar. Hocam hesapladım iki yüz. Bak ne diyor sana? beş yüzün yüzde kırk fazlası, yani iki yüz fazlasını soruyor. O zaman bu beş yüz ile iki yüzü ne yapacağız? Toplayacağız. Bazen eksiğini de sorar. Eğer ki karşımıza gelirse yaparız. beş yüz ile de iki yüzü toplarsak ne olur? yedi yüz olur cevabımız. Hemen geçelim yeni soruya. Bir kolideki yirmi bardaktan sekiz tanesi kırılmıştır. Buna göre diyor bardakların yüzde kaçı kırılmıştır? Bakın bu tarz sorularda arkadaşlar bize yüzde kaçı diye soruyorsa öncelikle senin bir kesire ulaşman lazım. Peki ben bu soruda kesire nasıl ulaşacağım? Bak bir kolideki yirmi bardaktan bak, toplam yirmi tane bardak varmış. E ben toplam şeyi kesirin paydasına yazmıyor muydum? E, toplam miktarı. Evet. E sekiz tanesi kırık. Bak yazdım. yirmide sekizi kırık. İşte bu. Oluşturdum. E bunu artık ne yapacağım? Yüzdeye çevireceğim. E ben kesirleri yüzdeye çevirmeyi biliyorum. Bunu beş ile genişletirsem hocam paydası ne olur? yüz olur. E genişletip bak buraya yazıyorum. beş kere sekiz kırk. beş kere yirmi yüz. E o zaman kaç oluyor bu? yüzde kırkı kırık oluyor. yüzde kırkı kırık. E zaten bizde yüzde kaçı kırılmıştır diyor. O zaman cevabım ne olacak? yüzde kırk olacak arkadaşlar. Yazılılarda filan kesinlikle gelebilecek bir soru tarzı. O yüzden umarım anlamışsınızdır. <coughs> Evet, bakın ne diyor. Süleyman iki yüz kırk kasanın yüz kırk dört tanesini taşımıştır. Buna göre Süleyman kasaların yüzde kaçını taşımamıştır diye soruyor. Bakın yine yüzde soruyor bize. Yüzde soruyorsa kesir lazım. E Süleyman iki yüz kırk kasanın dediğine göre toplam iki yüz kırk tane kasamız var. E bunun yüz kırk dört tanesini taşımış. Bakın bunu taşımış. E biz hemen taşıdıklarını bir yüzdeye çevirelim. Hocam bunun paydasını yüz yapmam lazım. Nasıl yapacağım? Hemen bunu bakın genişleterek değil tabii ki de sadeleştirerek başlamam lazım. Çünkü yüz iki yüz kırktan daha düşüktür. ikiye bölsem yetmiş iki bölü, şunu da ikiye bölsem yüz yirmi olur. Bak daha da sadeleştirmem lazım. ikiye bölsem otuz altı bölü, burayı da ikiye bölsem altmış olur. altmışı şimdi genişletsem yine yüz olmaz. O zaman ben bunu sadeleştirmeye devam edeceğim. Mesela direkt altıya bölebilirim bakın. altıya bölersem altı, altıya bölersem on. Ha bak gördük on oldu. E ben bu onu onla genişletirsem şimdi artık paydasını yüz yaparım. altmış bölü yüz değil midir? Evet. E bu da yüzde altmış değil midir? Aynen öyledir. Hocam bak uzun bir sadeleştirme yönteminden sonra genişleterek yüzde altmışı buldum. Bak bu taşıdıkları yüzde altmış. Bize neyi soruyor? Taşımadıklarını. E şimdi değerli öğrenci arkadaşım buraya kadar geldiysen artık bitirici vuruşu yapman gerekiyor. Bak yüzde altmışı taşınmışsa geriye kalan kaçtır? Yani yüzdelik olarak düşününce yüzde kırk bizim taşınmayanlar vardır. Yani bunları taşımamıştır diyorum. Olay bu kadar. Bak taşıdıklarını buldum. Buradan yüzdelik hesapla direkt yüze tamamlayarak, yani bu altmışı yüze tamamlayarak kalanını bulabilirim. Gerisini de taşımamıştır diyorum. İşi bitiriyorum. Umarım anlamışsındır. Ee, ben eminim ki anladın. Bundan sonra gelirse hepsini parçalayacaksın. Yeni sorumuza bakalım. Halil seksen T L parasının yüzde otuzu ile terlik. Hocam hiç ben sorunun geri kalanını bakmadan ne yapayım? Şu seksenin yüzde otuzunu bir hesaplayayım. Terliğe kaç lira harcamış bir bulayım. E sekseni yüze bölemem. Sadeleştirdim. sekseni ona bölebilirim. Evet. Bölersem sekiz yapar. Bakın şurada hesabını yapıyorum. Bu sekizde ne yapıyordum? Payla çarpıyordum. Yani yirmi dört. Bu yirmi dört T L nedir değerli öğrenci arkadaşım? Terliğe ödediği para. Terlik parası. Yazdım. yirmi üç T L'si ile de çorap almış. Bak bunu direkt vermiş bize. yirmi üç T L çorap. Çok güzel. Kaç T L'si kalmıştır diyor. E şimdi yirmi dört T L terliğe harcadı. yirmi üç T L çoraba harcadı. Hemen toplam harcadığını bir bulalım.
Toplarsam eğer yedi, dört. kırk yedi T L harcadı. E geriye kalanı soruyor. Peki ben geriye kalanı bulabilmem için Halil'in kaç parası olduğunu bilmem lazım. Onu da biliyorum. E ben o zaman bu seksenden harcadığı kırk yedi T L'yi çıkarırsam geriye kaç T L'si kalır onu bulurum. sıfırdan yedi çıkmaz. Hemen şuraya attım. ondan yedi çıktı üç. yediden dört çıktı üç. Demek ki Halil'in bu harcama sonucunda kaç T L'si kalmış? otuz üç T L'si kalmış diyorum. <clears throat> Çözümümüz bu şekildeydi. Anladığınızı düşünüyorum ve yeni soruya geçiyorum arkadaşlar. altmış T L'ye aldığı bir elbiseyi yüzde on beş karla satan Hasan elbiseyi kaç T L'ye satmıştır? Hocam şimdi altmış T L'nin yüzde on beşini bir bulayım o zaman. Çünkü yüzde on beş kar yapmış. yüzde <clears throat> on beş diyorum. E şimdi altmışı yüze bölemem. O zaman sadeleştirmem lazım. Kaçla sadeleştirebilirim? Bak sıfır olsa hemen silerdik ama sıfır da yok. O zaman beşe bölebilirim. on beşi beşe bölersem üç. yüzü beşe bölersem yirmi. Bak şimdi altmışı yirmiye bölebilirim. E bölersem eğer altmışı yirmiye böldüm, üç cevabına ulaşırım. altmışın içinde yirmi çünkü üç kere vardır. Bu üç ile de ne yapıyordum? Bu üçü çarpıyordum. üç kere üç dokuz. Bak bu bulduğumuz ne bizim? Kar. Yani dokuz T L kar edecek. E şimdi altmış T L'ye ürünü aldıysa bu Hasan. dokuz T L'de kar ettiyse bu üründen kaça satmıştır ürünümüzü? altmış dokuz T L'ye satmıştır arkadaşlar. E, bu şekilde cevabımızı buluyoruz. Bakın ettiği karı bulduk. Alış fiyatıyla topladık ve satış fiyatını bulduk. Siz de bu şekilde hepiniz ileride çok iyi, çok dürüst tüccarlar olacaksınız eminim değerli öğrenci arkadaşlar. Bir otoyolda gidilmesi gereken hız miktarı görseldeki gibidir. Bakın seksen kilometre bölü saat, yani bize diyor ki en fazla seksene basabilirsin. Özellikle erkek çocukları çok takip eder bu aşağıdaki hız ibresini. İşte vay yüze bastı, iki yüze bastı gibi e, şeyler çok duyarız. E, burada da soruda karşımıza çıktı. Şimdi çözümünü yapacağız. Tabii ki de hız güzel bir şey değildir çocuklar bu arada. Onu da söylemiş olalım. Hız miktarı görseldeki gibidir. Zorunlu durumlarda verilen saatteki hızı sınırı en fazla yüzde on kadar aşılabilir. Yani bak bu sekseni yüzde on kadar aşabiliyormuşuz. E peki ben bu seksenin yüzde onunu hemen bir hesaplarsam acaba ne kadar aşabiliyorum bir bakalım. sekseni yüze bölemem. Hocam sadeleştirdim. sekseni ona bölersem sekiz. E bu sekiz de bir ile çarpsam yine sekiz. Demek ki ben bu hızı yani sekseni en fazla sekiz kilometre daha aşabiliyormuşum. Yani en fazla seksen sekize basabiliyorum bu araçla. Sen öyle düşün. Çünkü seksendi bak diyor ki yüzde ona kadar aşılabilir. E yüzde onu hesapladım? sekiz. Demek ki sekiz daha gidebilirim bunun üstüne hız olarak.
Buna göre diyor aşağıda saatteki hızları verilen araçlardan hangisi bu yolda hız sınırını aşmış ve kesinlikle ceza almıştır? Yani seksen sekizden daha yüksek alması lazım ki, basması lazım ki ceza alsın. E şimdi seksen sekizden daha yüksek olanı bulursak soruyu çözdük. Hocam bu seksen, bunu zaten seksen yani hız sınırı, bunu basabilir. Hocam bu altmış, bu zaten yavaş gidiyor seksenden, bu da normal. Hocam bu da altmış ile seksen arasında yetmiş falan. Bu da olur. Ama bak burada ne yapmış? yüze basmış arkadaş. E bizim en fazla seksen sekize basacağımız için bu olmaz. Bu kötü bir davranıştır. seksen sekizi geçtiği için cezayı alır arkadaşlar. Geçiyorum yeni soruya. <clears throat> Bir sınavda soruların yirmi soruya verilen doğru cevap sayılarına göre aşağıdaki gibi değerlendirme yapılmaktadır. Hemen bakalım. Doğru sayısı ondan az ise bir tek gülücük. on ile on dört arasında ise iki gülücük. on üç on yedi arası ise üç gülücük. on altı yirmi arası ise beş gülücük. Yanlış saymadım değil mi? iki, dört, beş gülücük. on dokuzdan çoksa yani yirmi ise de altı gülücük alıyor. Bu sınava giren Kerem tüm soruların yüzde altmışını, kaç soru vardı hocam? Tüm sorular dedi. yirmi soru vardı. O zaman hemen ben şu Kerem'i yazdım. Şuraya da hatta Zeliha da bak yüzde yetmiş beşini doğru cevaplamış. Şuraya da Zeliha diyorum. E, Kerem yüzde altmışını hesapla, şey yaptıysa, doğru cevapladıysa yirmi tane soru vardı. Bunun yüzde altmışını doğru yapmış. Hocam yirmiyi yüze bölemem. Sadeleştirdim. yirmiyi ona bölersem, bak bunu buna bölüyordum. iki. Bu iki ile de altıyı çarparsam on iki yapar. Hocam Kerem'in on iki tane doğrusu vardır. Yani hemen şuradan bakalım bak. dokuzdan fazla on dörtten azdır. E Kerem o zaman iki tane gülücük almıştır. Şuraya yazıyorum bak. iki tane, hatta gülen surat çiziyorum. Kerem'in aldığı notu gördüm. İşte burada. Dikdörtgen içerisine de aldım. Hemen Zeliha'yı da hesaplayalım. E Zeliha da yirmi sorudan sınava giriyor. Aynı sınava giriyorlar. Ve yüzde yetmiş beşini yapıyor. yüzde yetmiş beş. E hocam yirmiyi yüze bölemem. Sıfır da yok, sadeleştiremiyorum. beşe böleceğim o zaman. Bak beşe bölersem yetmiş beşi on beş yapar. Şunu da beşe bölersem yirmi yapar. E şimdi yirmiyi yirmiye bölebilirim bakın. yirminin içinde yirmi bir kere vardır. Böldüm. E bu bir ile de bu payı çarpmam lazım on beşi. Yani Zeliha'nın doğru yaptığı soru sayısı kaçtır? on beştir. E o zaman hemen bakıyorum. Zeliha kaç tane gülücük aldı? Doğru sayısı on üçten çok, on yediden az. E on beş olduğu için bakın on üçten çoktur, on yediden azdır. Kaç gülücük almış Zeliha? üç gülücük almış. O zaman onu da şuraya yazıyorum.
üç tane gülücük yaptım ve dikdörtgen içine aldım. Buna göre diyor Kerem ve Zeliha değerlendirme sonucu toplam kaç gülücük almıştır? E, Kerem iki gülücük aldı. Zeliha da üç gülücük aldı. Toplamda o zaman beş gülücük alırlar arkadaşlar. Bu şekilde sorumuzu çözmüş olduk. Umarım anlamışsınızdır. Evet, başka bir sorumuz yok. Güzel bir yedi sekiz tane soru çözdük. Yüzde konusuyla ilgili. Karşımıza yazılılarda, deneme sınavlarında çıkabilecek tarzda sorulardı. Umarım hepsini anlamışsınızdır. Ben size güveniyorum, inanıyorum. Sizler de lütfen bizlere güvenin ve inanın. Tabii ki de hala kanalımıza abone değilseniz, bu videoyu da buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ve bize arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Matematikle kalın, hoşça kalın, görüşmek üzere.